Başarıya ulaşmak için 3 pratik çözüm. Bu 3 pratik çözümle başarıya ulaşmanın en kolay yolunu keşfedeceksiniz. Başarı birçok insan için önemli bir hedeftir. İnsanlar bu hedefe farklı yollarla ulaşmaya çalışır ancak pratik çözümler bulmak bazen zor olabilir. Başarıya ulaşırken karşılaşılan en büyük engellerden biri korkudur. Özellikle başarısızlık korkusu. Bu korku insanların hedeflerine ulaşma cesaretini kırar. Bir diğer büyük engel ise motivasyon eksikliğidir. Hedeflere ulaşmak için gerekli olan motivasyonun bulunamaması başarıya giden yolu tıkar. Ayrıca zaman yönetimi sorunları ya da odaklanma eksikliği gibi başka engeller de bu yolda zorluk yaratır. İnsanlar genelde başarısızlıklarından ders almak yerine onlardan kaçınmayı tercih eder ki bu da başarı yolunda büyük bir engeldir. Peki bu engelleri aşmak için neler yapmalıyız? İşte 3 pratik çözüm. Bir, hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin. Hedeflerinizi yazıp her gün görebileceğiniz bir yere koyun. Bu sizi odaklanmış ve motive tutar. 2. Düzenli olarak amaç belirleyin. Kısa vadeli hedefler oluşturun ve bunları düzenli olarak güncelleyerek ilerleyin. 3. Motivasyonunuzu bulun. Başarı hikayelerini okuyarak, başarılı insanların konuşmalarını dinleyerek kendinizi motive edin. Bu çözümler sayesinde insanlar hedeflerine daha kolay ulaşabilir. Örneğin ben bu çözümleri uygulayarak büyük başarılara ulaştım. Küçük bir şehirde yaşıyordum ve büyük bir şehirde yaşama hayalim vardı. Hedeflerimi net bir şekilde belirledim ve bunlara ulaşmak için gerekli adımları atmaya başladım. Motivasyonu bulmak için düzenli olarak başarı hikayeleri okudum ve başarılı insanlardan ilham aldım. Bu süreç sonunda hayatım tamamen değişti. Hedeflerinizi belirleyin, düzenli olarak amaçlar koyun ve motivasyonunuzu bulun. Bu üç pratik çözümle hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de başarıya ulaşmak için pratik çözümler arıyorsanız lütfen diğer videolarımı izleyin ve kendi deneyimlerinizi yorum olarak paylaşın.